Herkese esenlikler aziz dostlar. Bugün bir e, e, hanım e, akademisyenin işte akademisyen olmak isteyenleri böyle biraz da uyarıcı bir videosunu seyrettim. Ondan sonra işte neden akademisyen olmamalısın gibi o başlıklı böyle bir e, videoydu falan. İşte akademisyenlik e, beklentisiyle yola çıkanların e, karşılaşabilecekleri hayal kırıklıklarına falan değiniyordu. Tabii diyor ben sizi caydırmaya çalışmıyorum ama diyor böyle böyle olumsuzlukları da var falan diyerekten nispeten objektif bir yayın yapmış. Ama şöyle bir durum var. İşte kendisi de iyi bir üniversiteden mezun, anladığım kadarıyla işte yurt dışında da görev yapan değerli bir akademisyen hocamız. Tamam da şimdi mesele şu. Bir, zaten memlekette herkes doktora yapmıyor. Mezunların belki yüzde yirmi beşi, yüzde otuzu yüksek lisans yapar ama bunların da yaklaşık yüzde otuz ya da yüzde yirmi beşi ancak doktora yapar. Yani mezun olan her yüz öğrenciden on tanesi bile doktora yapmaz. Tamam. Şimdi doktora yapmanın iki sebebi vardır. Birincisi araştırma aşkıdır. Ki bunlar da doktora yapanların ancak onda biridir belki. Ya da hadi diyelim onda ikisi, onda üçüdür. Birçoğu da işte hoca olmak, mevki, makam, titre, ünvan edinmektir. İtibar edinmektir yani. İki, iki sebebi vardır doktora yapmanın. Ondan sonra doktora yapmanın önündeki en büyük engel o işte, e, hocamızın dediği gibi not ortalamasıdır. E, tabii ki not ortalamasına bakılır ama not ortalamasının ötesinde hocayı ikna etmeniz lazım. Nasıl ikna etmeniz lazım? Hoca size şunu e, söyler. Yani bunu yapabilecek misin? Neden yapmak istiyorsun? Ben kendi doktoram sırasında bile, doktora yaparken bile hocalarım bana sürekli ya bu sen bu doktorayı niye istiyorsun? Senin mesleğin bu ama yani mesleğinle nasıl bağdaştırıyorsun gibisinden sürekli sordular. Şimdi dolayısıyla sizden şunu beklerler. Sürekli bilinçli olmanızı beklerler. Bir şeylerin farkında, idrakinde olmanızı beklerler. Ondan sonra bundan dolayı işte doktora yapmak kat daha zordur. Ama beni üzen nokta şu. Şimdi hocalar çıkıyor. Ben birkaç tane böylesine böyle rastladım. İşte, işte o akademisyenlikte şöyle torpil döner, böyle torpil döner, maaşı şöyle azdır, böyle kötüdür, şöyle iyidir, bilmem nedir falan filan. E niye doktora yaptınız o zaman? Niye hoca oldunuz? Ben de bunu sormak istiyorum değerli hocalarımıza. Eğer hala akademisyenseniz ve bu işe devam ediyorsanız neden doktor oldunuz mesela? Doktora derecesini neden aldınız?
Şimdi hal böyle olunca yani bir işi yapan, hali hazırda bir işe sahip olanların henüz o işe sahip olmayanları caydırmaya çalışması bana ayıp geliyor. Üzücü geliyor, üzüyor beni. Senin, senin yapacağın şey şu olmalı. Arkadaşlar doktora yapmak şöyle zordur, böyle zordur. İşte şöyle olumsuzlukları vardır ama işte doktora yaparsanız her şeyden önce entelektüel olarak derinleşirsiniz, ufkunuz genişler, dünyayı kavrama yeteneğiniz artar, efendim e, disiplinler arası ilişkileri daha iyi anlarsınız vesaire. E, ve bu bitmeyen bir öğrenme sürecidir. O yüzden mümkünse hepiniz doktora yapın denmesini beklerim. Ha. Ama işin bir başka boyutu var ki ona değinilmemesi beni çok üzüyor. Değerli hocalarımızın değinmediği tarafı da şu: öğrenci yetiştirmek. Eğer siz öğrenci yetiştirmeyecekseniz asıl o zaman doktora yapmayın. Doktora yapmanın asıl amacı, hedefi ve neticesi bana kalırsa öğrenci yetiştirmektir. Eğer iyi öğrenciler yetiştirmeyecekseniz, eğer entelektüel öğrenciler yetiştirmeyecekseniz, eğer öğrencilerin ufkunu genişletmeyecekseniz yaptığınız doktoranın hiç kimseye bir faydası yoktur. Size bile bir faydası yoktur. Çünkü edindiğiniz birikimi, e, genişlettiğiniz ufku, dağarcığınızı öğrencilere aktarmayacaksanız niye ediniyorsunuz arkadaşlar? Doktoranın bir anlamı yok ki o zaman. Yani sizi, sizi profesör yapmak için mi insanlar size doktora derecesi veriyor? Bu böyle düşünüyorsanız çok yazık ediyorsunuz. Yani bütün kaynakları heba ediyorsunuz demektir. Doktoranın asıl önemi bir katma değer yaratmasıdır. Doktora nasıl bir katma değer yaratır? Mesela ben bir eczacı olarak diyelim ki polimer kimyasında doktora yaptım, fizikokimyada. Bunu eczacılık öğrencilerine nasıl aktaracağım? Eczacılık öğrencilerine mesela kontrollü salımda kullandıkları polimerlerin doğasını biraz daha geniş anlatarak aktaracağım. Efendime söyleyeyim işte bir film kaplı tablet hastaya verdikleri zaman aslında ne verdikleri, hastaya verdikleri preparatla ilgili daha derin bir bilgi, daha derin bir ufuk kazandırarak bir katma değer yaratacağım. Eğer siz bunu hedeflemiyorsanız yaptığınız doktoranın zaten ne size bir hayrı vardır, ne millete, ne vatana, ne öğrenciye bir hayrı vardır. Böyle olunca bunların hiçbiri yokmuş gibi işte doktora yapmak işte zordur, efendim parası azdır, işte geri dönüşü zordur, pişman olursunuz falan gibisinden daha yolun başından insanları caydırmaya çalışmak bana çok uygun gelmiyor aziz dostlar. O yüzden ben diyorum ki doktora yapacaksanız öncelikle kendi ufkunuzu genişletmeyi hedefleyin. Entelektüel derinliğinizi arttırmayı hedefleyin. Kavrayışınızı güçlendirmeyi hedefleyin. Disiplinler arası ilişkiler kurmayı hedefleyin. Daha sonra da kendinizi geliştirdikten sonra da hedefinizi daha iyi öğrenciler yetiştirmeye yöneltin.
Aziz dostlar, eğer bu hedefleriniz, bu bilinciniz yoksa yaptığınız doktora gerçekten hiç kimsenin hiçbir işine yaramayacaktır. Ha, sizin işinize yarayacaktır şüphesiz. Daha iyi özlük haklarıyla, e, efendime söyleyeyim daha muteber bir memurlukla e, hayatınızı sürdürüp daha iyi paralar kazanabilirsiniz. Ve muhtemelen özel sektörde de iyi bir iş bulabilirsiniz. Ama gerçekten ne kazandırır e, size o çok tartışmalı olur. Çünkü ben şunu görüyorum. Doktora daha ziyade e, efendim şeyi dar, böyle ufku dar, e, derinlemesine giden e, gönüllü bir cehalet gibi geliyor. Niye? İşte bilmediğiniz konular oluyor. Ondan sonra ben bunu bilmiyorum diyebiliyorsunuz. Ama bilmemek de istiyorsunuz aynı zamanda. Çünkü bir konuda derinleşip o konuda kalmak istiyorsunuz. Ne diyor şey, Edward Said? E, entelektüelin karşısındaki en büyük iki zehir profesyonelleşmek ve uzmanlaşmaktır diyor. Mesela buna benzer bir sözü İlber Ortaylı da bir röportajında zaten ediyordu. Şimdi ondan dolayı e, cahil profesyoneller olup derinleşmek isteyebilirsiniz. Efendim ufku geniş, disiplinler arası ilişkileri kavramış, iyi öğrenciler yetiştiren, e, kavrayışlı, müdrik, e, okumuşlar da olmak isteyebilirsiniz. Ben ikinci sebeple doktora yapmanızı özellikle tavsiye ederim. Senin mevkin, makamın ne, sen hoca mısın diyenlere de <laughs> kimse bize henüz yani layık görmedi daha doğrusu. Ondan sonra bizim böyle bir şeyimiz yok. Ama sonuçta doktora bitirmiş bir insan olarak benim de kendi hedeflerim ve kendi ufkum, kendi amaçlarım, kendi vizyonumdan dolayı bunları söylemek istedim arkadaşlar. Bana kalırsa hepiniz mezuniyetten sonra bir kere bir yüksek lisans yapın. Ondan sonra da kendi akademik hedeflerinize, kapasitenize, amaçlarınıza göre doktorayı düşünün derim. Hepinize iyi günler, iyi şanslar dilerken Atatürk'ün sözünü tekrar ederim. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. E, iyi şanslar, e, iyi günler, hoşça kalın.